Böyle etti şimdi ya?
Çok öfkeli abi. Kendiyle savaşıyor.
Ne yapar, ne eder Almanyalarda bir başına? Olucu iş değil.
Yarın olsun da salim kafayla konuşalım karşımıza alıp.
Yok, o kimseyi dinlemeyecek Halil. Kararını vermiş.
Şimdi ona dur etme gitme demenin hiç sırası değil. O da zehrini böyle attı işte. Gideceğim dedi. Neyse. Yarın gidici değil ya. Daha zamanımız var. Hele bir zaman bir başına bırakalım bakalım. Sonrası görelim. Mevlam neyler? Neylerse ne güzel eyler. De hadi canım vakti.
Haydi baba.
Melek, sen de üstüne gitme şimdi. Tamam, bir sakinleşsin. Kendini de üzme. Tamam. Hepsi teyze yapacağım.
Haklı aslında, çok ağır şeyler yaşadı. Yani hak veriyorum ama işte bilsem ki orada daha iyi bir hayatı olacak.
Abla, her şey olacağına varır. Bir dur bakalım. Bak gün doğmadan neler doğar.
Allah hakkımızda hayırlısı neyse onu versin ne diyeyim.
Oğlum.
Dedemler çıktı mı?
Şimdi çıktılar oğlum camiye. Ne oldu?
Konuşacağım dedemle.
İnşallah sakinlemiştir. Konuşurlar da dedesi ikna eder onu inşallah.
Dede! Biraz yalnız konuşabilir miyiz?
Olur tabii oğlum, konuşalım.
İyi biz önden gidelim madem baba. Haydi Halil.
Hadi gel, sana şurada kahve ısmarlayayım, konuşalım.
Baba Pınar'a söyleyeyim bir çay daha getirsin.
Yok kızım yok, bu kafi. Zaten camiye gideceğim şimdi.
Heh, ne yaptın Defne?
Annemle konuştum.
Nasıl olmuş Kerem?
Hiç iyi değil. Kerem Almanya'ya bilet almış gidiyormuş.
Ne Almanya'sı ya? Hani dedesi antrenörüyle konuştu. Cezasını kaldırttı, burada devam ediciydi. Bu nereden çıktı şimdi?
Bilmiyorum dedi, bilmiyorum ama annemin sesi çok üzgün geliyordu.
Ne edeceğimiş Almanya'da bir başına?
Yazı almış buradaki takımdan, orada oynamak için. Ömer benim aklım çok orada kaldı ya. Bir konuşsam mı Kerem'le?
Tabii tabii. Gidip konuşalım aynen.
Tamam anneciğim.
Afiyet olsun size. Hadi gel.
Hay Allah ya. Melek perişan olmuştur şimdi.
Biz derlenip toplanıp bir çatı altında yaşayalım dedikçe hayırsızın biri yüzünden çocukların her biri bir tarafa savrulup gidiyor ya.
Dur bakalım, daha belli değil. Belki bir öfkeyle şertti çocuk karar verdi. Sakinleşince belki de gitmeyecek.
Kimsenin sakinleyip oturduğu yok Zümrüt. Ömer de bir öfkeyle vermedi bir dilekçeyi. Ya şimdi tayini durduramazsa ne olacak? Yarın bir gün o da alıp karısını gidecek buradan. Ya arkadaş biz evlatları, torunları kanadımızın altına alıp oturalım dedikçe hep bir şey çıkıyor ya. Hep bir şey çıkıyor ya. Allah Allah. Seyit Ali'yle bağ gün yüzü yok anlaşılan. Ben camiye gideyim.
Keşke her şey en başa dönebilse. Buraya ilk geldiğimiz gün annem sizlerden, buradan hep umutla bahsetmişti. Babam peşimizden gelmeseydi belki her şey bambaşka olabilirdi.
Bak oğlum, olmuşla ölmüşün çaresi yok. Sen ne yaparsan yap. Allah'ın da bir planı var.
İşte benim de yolum çizilmiş dede. Burada ailemin yanında huzurlu olamayacakmışım demek ki.
Senin düzen dediğin, kader dediğin başka. Senin yoğuran hayat içinde aldığın kararlar başka. Allah herkese muhakeme yeteneği vermiş. Kulu kendisi için ne hayırlıysa onu seçsin diye akıl vermiş.
Haklısın. Benim için de hayırlı olan buymuş demek ki. Buradan gitmek.
Sen kendi yoluna gitmeyin ki oğlum. Sen öfkenden kaçın. Babanın günahlarından, yaptıklarından. Oysa hepimizin bilmesi gereken bir şey var. Bir zalimden de alim doğar. Üstelik sen sadece babanın oğlu değilsin ki. Annenin de evladısın. Benim torunum.
Dayılarımın <laughs> aslan yeğenisin sen. Şimdi bir öfkeyle çekip gitmek isteyin ama evladım ne yaşanırsa yaşansın bir insan için en güvenli yer birlikte yaşadığı ailesinin kanatlarının altıdır. Bunları sana daha toysun gençsin diye söylemeyeyim. Elbette Almanya'da kendi başının çaresine bakacağım. Başarırsın, ben sana çok güveneyim. Ama seninki mecburiyet değil, yaban ellerde derdine çare aramak. Bak dayılarını, Mahmut'a Mithat'a bir bak. Hala sıkıntılar olduğu zaman gelir benim kanatlarımın altına girerler. Onları geç. Ben bile bu yaşta bir sıkıntım olduğu zaman ablamın kanadının altına sığınayım. Yani aile her yaşta lazım olur. Derdin, kederin çaresi dışarıda değil. Aynı çatı altında nefes aldın ailendir oğlum.
Haklısın dede. Haklısın. Annem de bunun için gelmişti buraya. Çünkü onun güvenebileceği, sırtını yaslayabileceği babası var. Benim babam. Tekrar tekrar bunu söyleyip kendimi de korkutmak istemiyorum ama... Dede ben bu kararı öfkeyle vermedim. Mantığımla verdim. Ben buradan giderim. Babam yakalanır, tutuklanır. Ben de orada sakinleşirim. Benim burada kalmam sizin için de benim için de daha iyi olmayacak. Hem ben sizi tekrardan bir acıyla sarsmak istemiyorum dede. Annem daha duygusal yaklaşıyor bu konuya, o yüzden beni anlamıyor. Eğer sen benim yanımda durursan, eğer sen bana destek çıkarsan eminim ki o da anlayacaktır.